Aynen öyle. O zaman abone olup like atmayı unutmayın.
Oo, oh yeah.
Bye bye.
İşte bu bebeğim.
<laughs>
Selam arkadaşlar. Bugün Steal a Mob oynuyoruz. Yeni çıktı değil mi arkadaşlar bu?
Evet. Aynen öyle. Yeni çıktı arkadaşlar bu oyun.
Evet evet evet.
Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz.
Yeni çıktı. Aynen.
Hoppa.
Bak Minecraft şeyleri de var.
Yeah. <laughs> Vurdum, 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 vurdum.
Heh, çok iyi çok iyi.
Al al lan.
Çaldım çaldım çaldım.
Bir daha vurdum, bir daha vurdum, bir daha.
Çaldım.
<laughs> Adamın varını yoğunu her şeyini
Çal, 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 çal.
Yes çaldım.
götürdük.
Vurdum, vurdum, bir daha vurdum.
Aa çalamadım.
Oğlum.
Gel gel bir daha çal, bir daha çal. Vuruyorum, vuruyorum. Lan vuruyorum, vuruyorum, çal.
Tamam ben de vurdum ben de vurdum. Vurdum.
Vurun onu, geçirmeyin.
Çal, çal, çal. Vuruyorum.
Ya şerefsiz ya.
<laughs> Abi geçirmiyorum, geçirmiyorum.
Ben, ha, tamam ge-
Vuru, vuruyorum, vuruyorum. Gidin çalın, çalın. Lan.
Abi birisi geldi bana vurdu ya.
çaldım vallahi ben.
Eve götürürken vurdu beni ya. Kapıda vurdu ya.
Ya yazık. Çaldın mı? Çaldık, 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 çaldık abi,
Çaldım ben çaldım.
Ben çalamadım.
çaldık abi.
Ben
Gel abi al.
Oo, biri geldi, golem geldi.
çalamadım abi. Nasıl lan? Hani nerede?
otuz saniye var, bir dakika. Bir saniye, bir saniye.
Yok birimiz. Oha gel gel.
on üç saniye var. on üç saniye var.
Şuna bak lan.
Bir dakika, çaktırma abi.
on bir saniye, on bir saniye, on bir saniye.
Biliyorum işte, biliyorum abi.
Tamam tamam.
Bir dakika. İçeri girip içeri gireceğim.
Vur ona bir tane. Vur ona.
Bak vurdum. Vurdum.
Ben de vuracağım. Vuracağım.
Vurdum üç saniye. Bir dakika.
Vuracağım. Vurdum. Vurdum.
Vurdum. Çal, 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 çal.
Böyle çıkmak yasak olmalı ya.
Vallahi ya. Ç- mesela oyundan çıksa bile petleri beş saniye gitmemeli mesela bence.
Aynen aynen aynen. Bu ne lan?
Bir dakika, kaç saniye var base'in açılmasına? Abi dur, benim o, benim o.
Bırak lan atı. At. He, sen misin? E tamam pardon, özür dilerim.
<laughs>
Vurma bana, vurma.
<laughs> Oğlum ben bütün paramı o ataya arttırdım.
Tamam, ata aldık, at bizde. Bir saniye. Şuna vur, şuna vur, alacak, alacak. Çalacak, pet çalacak.
Çalamaz, kapat, kilitledim.
Tamam. Abi ba- bana white, bana white list ver.
Sen kaldın içeride. Sana dur.
Şuradan white list.
Aa biri gel. Oo vardını var.
İneğim çaldı.
Üç tane vardını var adamın.
Çaktırma. Çaktırma Yusuf. Ben saklandım. Saklandım ben.
Nerede o?
Arkadaşlar ben saklandım, çalacağım. Abi hiç çaktırmayın. İçeride mi?
Dışarıda.
Çıktı gidiyor gidiyor şu
Vuracağım bir tane.
Bekle
an gitti.
Vurdum.
Kapıdan.
bekle bekle.
Vurdum. Vurun şu, dövün.
Tamam tamam. <laughs> Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Hangisi pahalı? Hangisi pahalı?
Geçti içeri ya.
Hangisi pahalı?
Geçti içeri ya.
Vardın galiba.
üç saniye var. Gireceğim bir dakika.
Bir şey yok.
Abi biriniz vursun.
Gireceğim.
Vardım pahalı olan.
Gir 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 gir. Gir içeri gir.
At çekemedim.
Aha.
Aldım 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 aldım.
Pa-
Ah.
Hayır.
pardon, pardon, pardon. Ya
Aldım aldım koru beni.
Tamam.
hayır ya.
Ya
Tamam aldın. Vurun, sade vurun abi, oynatmayın. Oynatma. Çalacağız. Bizde bu.
otuz beş saniye otuz beş.
Lan abi.
Sen saklan saklan, mobun içine gir.
Tamam bir dakika bir dakika.
Mobun içine gir şey.
Tamam bizde bu, bizde bu, bizde bu, bizde bu. Bir
Nereye gitti o adam?
A- adam gidiyor shop'ta git.
dakika bekle. Bir şey alacak, bir şey alacak, özellik alacak, özellik alacak. Sen de çal abi, sen de çal.
Shop'ta şu an.
Sen de çal, bende bu.
Ne çalayım dur. En iyisi hangisi? En iyisi hangisi?
Tamam.
Şu şu vardım, vardım,
E gidiyor bu adam.
Şu.
vardığını çal. Vardığını çal.
Senin base'ine gitti abi.
Tamam gitsin oğlum, ne var ki benim base'imde bir şey yok.
Ya tamam geliyor. Harbi bizde bir şey yok.
dokuz saniye.
Vurdum, vurdum, vurdum. Vurdum, vurdum. Bir dakika. Lan bana vurdu. Bana vurdu.
Ölmek istemiyorum.
Aha çaldık ki. Kesin çaldık bak, yürü.
Hay hadi hadi.
Hayır hız
Bana vuracak, bana vuracak.
Gidiyorum ben gidiyorum.
iksiri içti.
Abi.
Tamam. Bir dakika.
Savunuyor, güzel savunuyor.
Tamam Yusuf çaldı. Yusuf çaldı. Lan o senin base'in değil mi?
Bir dakika, bir dakika.
Vur şuna.
Tamam aldık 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 aldık.
Ya hayır son anda ya.
Ya Yusuf.
Yok aldı aldı aldı.
Aldın mı? Aldı.
Aldı.
Kitle. Kitle.
Çaldım çaldım çaldım.
<laughs> Aldı geri aldı lan geri aldı.
Kitleyemiyor mu? Oğlum kitle. Tamam vurdum vurdum vurdum. Kitle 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 kitle.
Tamam ben de vurdum.
Abi çok iyiydi ya.
Oo çok fena para veriyor bu arada.
Döndür abi bakalım ne. Eğer vardı en ortadaki gelirse var ya çığlık atarım.
on K para geldi ya.
Hadi hadi.
on K para geldi.
Ya birem geldi ya.
Ay oha lan iyi.
Oo bir milyon para.
Abi bir milyon gelmiş, manyak
Çok iyi abi bu arada.
Oğlum bir milyona ne alacağım burada?
mısın? Abi Legendary falan geliyor, Mythic geliyor.
Geliyor ki bir milyonluk.
Hadi başka seviyeye girelim o zamansa.
Dur bakalım. Hadi girelim.
Abi.
Karşıda on iki buçuk milyonluk pet var.
üç saniyesi var. üç saniyesi var.
Bir dakika. Kaç?
Ge Ay
Gir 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 gir.
Aa.
hemen kilitledi, hemen kilitledi ya.
Ya.
Kitledi, hemen kilitledi.
Ve girerken dikkat etmemiz gerekiyor abi de.
Korktular. Korktular.
Ha lan?
Çal çal çal.
Oo, bir daha vurdum, bir daha vurdum. Çal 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 çal.
Hayır.
Aa, bir daha vurdum.
Dur ben vuracağım şimdi.
Çal, çal bende. Bende. Bende.
Hayır çal.
Bende.
Vurdum ben vurdum kaldırdım ben götürün hadi.
Bende. Hayır.
Bir tane daha vurdum. Ayağa kaldırmıyorum adamı hadi.
Aa. Bir daha vurdum. <laughs> Abi vurdum,
Hadi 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 geliyor geliyor geliyor.
Bir tane daha vurdum.
Hayır.
vurdum, vurdum, vurdum.
Götür.
Götür, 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 götür.
üç, iki, bir.
Kitle.
Vur şuna.
Yes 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 yes.
Vurdum vurdum. İşte bu kadar bebeğim. İşte bu kadar.
Şu şeyi aç. Frenti aç, frenti aç, frenti aç, frenti aç, frenti aç.
Bir dakika frenti açayım. Tamam sakin aç.
Arkadaşlar yüz milyonluk pet çaldık.
Oha.
yüz milyonluk. Oha be. yüz milyonluk pet ne be abi. Ya bu oyun çok efsaneymiş arkadaşlar. Bu arada oynamayı unutmayın bence. Çok
Base'ini kapat, base'ini
Lan
iyi zevkli.
kapat.
Lan
Base'ini
petim, petim gidiyor, petim
Yusuf.
kapat, base'ini
gidiyor.
Lan
kapat, base'ini kapat dedim sana.
Petim gidiyor.
oğlum manyak.
Bekle vurdum bir tane.
Abi biz çaldırmayız ki, biz çaldırmayız. Ben çaldırmam.
Kaldırmayız aynen. Aa benimki açıldı.
Şöyle oyunun sesini biraz açacağım arkadaşlar.
Kapatacaktım tam vurdu adam.
Şu an bende pet yok yani. Aa gel gel gel.
Gel adam benim bir base'imi çalıyor.
Vardım vardım vardım. Vurdum vurdum.
Benim oğlum benim bu benim bu benim.
Aa senin base'in mi? Tamam tamam. <laughs> Abi petin köpeği.
<laughs>
Aa üç saniye gel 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 gel. Gel.
Üç tane gir gir gir.
Vurdum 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 vurdum
Alır mı?
Oy alamadım ya.
vurdum vurdum. Tamam içerideyiz içerideyiz.
Hayır alım.
İçer. Al. Vurdum.
yirmi beş saniye var tamam.
Bekle vurdum tamam. Her türlü bizde.
Dur
Sen al şey.
Arkadaşlar bütün sunucuyu berbat ettik bu arada,
bekle satayım şey.
Bütün sunucu komple oyundan çıktı arkadaşlar.
bitirdik. Ben mi alayım? <laughs> Şimdi o zaman sen yeni bir sunucu bulalım arkadaşlar. Tekrardan böyle pet çalmaya devam edelim.
Oğlum iki tane adam var lan base'imde.
Demir blok. Yusuf kapasana base'ini.
Beyler bana yardım edin beyler. Bana yardım edin.
Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum. Hemen Celal abiye yardım etmemiz lazım.
İkisi de iki. İkisi, bak vardırımı çalmaya çalışıyorlar.
Vurdum. Tamam bunu vurdum. Vurdum vurdum. Buna da vurdum. Tamam hiçbir şey yapamaz abi. Bana vurma.
Base'ini kapatmadı abi şunları
Senin arkadaş.
Bana niye vuruyorsun abi?
çıkaralım.
Hop. Şöyle vurdum. Abi çok iyiyiz ya. Ama sunucuda adam bırakmıyoruz işte. Çalacak pet yok. Herkes fakir. Başka bir sunucuya mı geçsek, ne yapsak?
Attı mı?
Çaldım, çaldım,
Çal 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 çal.
Çal.
çaldım. iki milyonluk pet çaldım.
Koruyorum seni. Nerede o?
Adamı geliyor adam.
Çaldım. Vurun, vurun,
Adam burada.
Gözlüklü olan mı?
Adamı
Vur.
vurun abi.
Tamam ben
sokmuyorum tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
yaklaştırmayacağım. Ben yaklaştırmayacağım dur.
Harika, harika. Arkadaşlar iki milyonluk pet çalıyorum, çok iyi.
Oyundan çıkabilir. Götür evine götür artık götür şunu dedim sana
Çıksın bir şey olmaz biz çaldık.
Çıktı mı, çıktı mı?
götür evine.
Çıktı, çık, çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
Çıkmadı çıkmadı.
Gidiyorum, onu da çalacağım, onu da çalacağım. Oyalayın, oyalayın, oyalayın.
Nerede?
Aa, iki milyonluk pet daha çalacağım.
Vurdum ben. Vurdum.
Benim base'i koruyun, benim base'i koruyun.
Lan senin base'den çalıyor.
Almasın.
Vurdum bir tane.
He, Aynen.
Benim base açıldı.
Aa, Hulk geliyor.
Tam koruyoruz biz.
Hulk geliyor. Hulk geliyor. Yardım edin.
Base açıldı, gittim gittim geliyorum.
Bana gelecek, bana gelecek, bana gelecek Yusuf. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Geldim, ben de bir tane vuracağım.
Çaldım bunu, bunu da çaldım.
Güzel, çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar bütün sunucuyu çaldık.
Kapı kitle artık, kitle.
Bütün sunucuyu çaldık arkadaşlar. Kilitledim abi, kilitledim. Gel gel gel, o çocuktan bir tane daha çalalım.
Adamın her şeyini çaldık lan. Yok gitti.
<laughs> Celal abi pustum. Gene aynı çocuk, gene aynı çocuk.
Ninjago mu?
Çak. Bir dakika. Vurdum.
Dur ki. Tamam ben o, o ben de vurdum.
Vurdum çocuğa. Vurdum çocuğa. Bir daha vur.
Ben de vurdum.
Ben de vurdum.
Tamam. Sıkıştırın. Çalacağım. Çalacağım, çalacağım, çalacağım.
Kanka.
bir nokta iki milyonluk pet çalacağım.
Kanka.
Aha oyundan çıkmadı. Ah kapıyı kapadı. Koruyun. Aa reset çekmiş.
Yanlışlıkla şeye vurdum ya.
Tamam gene çalarım ki. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bana vurdu yanlışlıkla ya.
Yusuf beni koru. Abi her türlü bizde. Bak bu pet var ya.
O yukarı çıktı lan.
Kaçarı yok.
O adam bug'da kaldı.
iki, bir. Tamam bende.
Gel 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 gel.
Kaç.
Tamam aldık, aldık, aldık. <laughs> Arkadaşlar bir pet daha çaldık.
Sen orada oyala.
Benim, benim kapı burada. Çok iyi koşmam lazım.
Celal abi sen de çalsana, ben bunu oyalıyorum. Gel çal.
Tamam bekle.
Bayağı iyi, bayağı iyi,
Bir
Geldim.
bayağı iyi, bayağı iyi.
tane kaldı adam.
Oy arkadaşlar.
<laughs> Ben de çaldım.
Celal abinin bu arada kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Onu da söylemeyi unutmayalım. Aynen Celal abinin kanalı açıklamalar kısmına koydum. İsteyenler kanala abone olabilir. Çocuğa, çocuğu çaldık.
Yorumlarda da yazacağım. Yorumlara da yazacağım.
Çocuğa şu an.
Ben de götürüyorum şu an.
<laughs> Reset.
Ben de götürüyorum.
Oha be. Abi
Adam bitti.
Tüm
Hayatı bitti
şu an var ya
base'ini yırttık ya.
adamın.
sunucuyu harbi çocuğun hayatı bitti. Tamam altı saniye kalmış benim base'e. üç, iki. Aslında abi şöyle bir eklenti yapabiliriz bu oyuna veya bu oyunlara diyeyim. Şöyle base'imizin ne kadar süresi kaldığını gösteren bir eklenti yapsak ya, böyle mesela bir tuşa bastığımızda makro tuşu gibi. Böyle bir program yapabiliriz isteyen olursa, belki yorumlara yazsınlar, belki denenebilir.
Olabilir. Olabilir.
Deneriz yani en azından yapamasak da. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim.
E ben yine çıkamıyorum.
Yani şu an bütün sunucudaki bütün petleri çalmış olabiliriz yani o kadar söylüyorum ya.
Hadi sunucu değiştirelim. Başka sunuculara bakalım.
Cidden manyakça. Aynen öyle. Bir sonraki sunucuya geçiyoruz o zaman arkadaşlar.
Hemen geçelim.
Celal abi on iki milyonluk pet.
on iki buçuk milyon.
O dragon, o
Uf, kafayı
yirmi saniye var.
Ender Dragon'u istiyorum.
yersin abi.
Her şeye rağmen.
Onu, onu ah çıktı oyundan çıktı.
Allah
Bir dakika bu kimin
Ya.
kahretmesin ya.
de?
Baktım çete geldi.
Rainbow. O Rainbow diye biri var. Gel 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 gel. Bir dakika.
Basic dedim geliyorum. Basic dedim geliyorum şu an.
Korkutma, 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 korkutma Yusuf, korkutmayın.
Oha bunlar ne lan? Onlar ne oğlum?
Bir saniye.
Lan.
Bir anda gireceğiz. Girin girin girin. beş saniye var. Gelin gelin gelin.
Gir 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 gir.
Abi benden çalmasınlar yüz milyonluk peti.
Girdi. Girdi. Açtı geri.
Vurdum. Vurdum. Abi gelin.
Lan! Çaldı. Çaldı, yardım edin.
Neyi çaldı? Neyi çaldı?
Benim git lan buradan.
Oh, manyak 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 manyak.
Vurdum vurdum tamam vurdum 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 aldım aldım.
Tamam kapat kapıyı. Vurdum bir daha vurdum bir daha vurdum.
Kapattım abi kapattım abi tamam o. Çok korktum çok korktum gidiyor diye.
Abi. Celal abi.
Heh.
iki saniyesi var adamın.
Celal abi gel. Gel koş abi. Koş. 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 Çaldık.
Çaldım çaldım, koru koru koru
Aa,
Tamam ben koruyorum sizi ben
koru.
aa, o sen misin?
koruyorum.
Tamam koruyorum. Ben de koruyorum. Ben de koruyorum abi.
Bu ne lan?
Sen de çal abi, sen de çal, sen de çal, sen de çal.
Ben de çaldım. Bu ne oğlum? Çok pis yanıyor lan bu.
Geliyor geliyor adam geliyor.
Bir dakika.
Adam
Yanıyor bu.
Vurdum, vurdum.
geliyor adam geliyor. Hayır ya.
Vurdum, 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 vurdum.
Beni görmüyor, beni görmüyor, beni görmüyor.
Çal abi.
Ben götürüyorum şu an.
Çal, Celal abi çalıyor, Celal abi çalıyor. Bir daha vurdum. Sen de çal Yusuf.
Ben de çalalım.
Oğlum üç gözlü lan bu.
Ben de çalalım.
Üç gözlü.
Tamam. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
Çaldım abi.
Bir daha vuruyorum, bir dakika.
Geliyor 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 geliyor.
Hayır hayır, vurdum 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 vurdum.
Ya çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Götür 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 götür.
Daha başka neyi var?
Yalnız benim yüz milyonluk peti çalacaklar. Bir dakika dur, kitlemem lazım. Kitledim. Arkadaşlar kitledim. yüz milyonluk peti çalmasınlar.
Başka çok iyi bir şey kalmadı ya.
Of.
Şunu alsam olur.
Abi.
Ah gitti adam. Oyundan çıktı.
Çıktı oyundan, çıktı oyundan, çıktı oyundan.
Oyundan çıktı.
Bütün S V'yi soydun abi Celal abi, adamsın abi.
Abi ayıpsın.
Çok iyi. Vallahi içinden geçtik arkadaşlar.
Şimdi kötü şeylerimizi satalım ya.
Heh, evet.
Kötü şeylerimizi satalım çok acil.
Aynen öyle. İneği satalım ya.
Aha iskelet tamam ben rebirth atıyorum.
Ah. Yusuf, Celal abi gelin.
Şu an benim
Ne oldu?
Celal abi gel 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 gel. Adamın beş yüz K'lık peti var. Adamın beş yüz K'lık peti var. Bir dakika vurdum.
Giriyor, içeri giriyor.
Vuracağım vuracağım. Girmedi girmedi daha.
Vuramadım, vuramadım, vuramadım.
Daha giremedi. Ah be.
Tamam kaçtın sen.
Tamam Yusuf çaldı, Yusuf çaldı.
Koruyacağım seni. Koruyacağım. Vurdum.
Koruyorum, vurdum. Abi bana vurdun abi. Ya.
Tamam tamam sen orada onu oyala, ben arkasındayım.
Tamam. Tamam.
geliyor
Gelemez buraya.
Bir daha vuracağım.
geliyor geliyor.
Vurdum.
Bir dakika, bir daha vuracağım.
Vuramıyorum. Tamam öldü.
Vurdum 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 vurdum.
Tamam geçmiş olsun.
Tamam bizde
Tamam çaldım.
Bir tane daha vurdum.
eskeres. <laughs>
<laughs> İsmi neymiş bunun?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ezik herif seni.
<laughs> Arkadaşlar.
Bana vurdu. Bana vurdu. Bana vurdu, öldür onu.
Çok iyi. Bir dakika geliyorum geliyorum. Bir daha çalmadık mı ondan?
Bana bir tane daha vurdu.
Bir daha çalmadık
Bana bir tane daha.
Her şeyini çalalım bunu.
mı?
Her şeyini, bütün her şeyi bana vurdu.
üç saniye var üç saniye üç saniye üç saniye.
Tamam üç saniye gir içeri. Vurdum. Ah vuramadım.
Kitledi.
beş yüz K'lık bir dakika bir dakika vurdum. Tamam. Sakiniz.
Tamam.
Yalnız benim base açılabilir.
Tamam ben korurum, dışarıdayım ben.
Ah bana vurdu bana vurdu bana vurdu. Yusuf çal. Yusuf çal dışarıda.
Çalmaya gidecek lan. Çalmaya gidecek. Çalamaz ki. İçeride sokmazsınız onu.
Bir dakika. Aynen çal, izin vermeyiz.
Eğer uyarı gelirse
Vurdum bir daha. Ah
Ah,
söyleyin.
be oyundan çık.
ah be.
Lan benim
Tamam senin base
Çıktı
base açık.
açıldı.
adam.
Açıldı açıldı.
Bir dakika ben, ben gideyim ben gideyim.
Benim base'im de açıldı.
Sizin de base'ler açıldı, gidin. Bu ekiple diğer videoların gelmesini de istiyorsanız, orijinal oyunda da isterseniz bu videoları çekebiliriz. Gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi Celal abinin kanalına da like atın.
Aynen öyle.
Benim kanalıma da like atın. <laughs> Mavi Blocks'a da like atın arkadaşlar. <laughs> Kanalıma abone olun. Tamam
Base'inizi kapatın.
Aa iki tane vardın var.
geldiniz mi?
Base'inizi kapatın.
Pardon mu var? Ya bizim de rabbit alma, atmamız lazım.
Al. Oo
Bunlar ne?
Ne var?
çok iyi.
Bunlar ne? Bunlar ne? Bunları çalmamız lazım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben de geleceğim. Bir dakika, benden bir şey çalma.
Adam, adamı, adam, bir şey diyeceğim.
Oo altmış milyonluk.
Kanka adamı fazla korkutmayın. Fazla
Bir saniye.
Adamın
yaklaşmayın adamı.
Ah, kilitledim ama.
altmış milyonluk peti. on saniye on saniye sekiz saniye beş saniye var. Gel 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 gel.
Benden bir şey çalacak. Abi benden bir şey çalacak. Bana taret kurdu.
Ben gidiyorum.
Bana taret kurdu vallahi çaldı.
iki bir. Beni koruyun bu arada. Beni beni koruyun çalıyorum.
Koruyacağım.
Hayır ya.
Abi Arap Arap.
Hayır ya.
Vallahi yandık. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum bu çok hızlı koşuyor.
Bize bu seviyede oynatmazlar. Bize bu seviyede oynatmazlar. Taret kurdu adam base'imi.
Sen bize ne san? Taret mi kurdu?
Abi vallahi yemin ederim taret kurdu. Petimi çalacak o yüz milyonlu. <laughs> Abi bize bunu oynatmazlar.
Araba aşırı iyi oynuyor.
Ben sana söyleyeyim. Çıkıyorum.
Araba yetişemiyorum oğlum. Çık çık.
Abi çıkalım bu seviyeden ya.
Hızlı koşuyor bir de.
Bunlar bizi oynatmaz. Tam benim base'in açılacağı zamana denk geliyor.
Kilitledim ben.
Abi gelin o zaman şansımızı deneyeceğiz. Ejderhayı çalmayı deneyeceğiz.
Vurdum bir tane. Vurdum bir tane. Ayağa kaldırma şunu.
Tamam tamam.
Vurdum bir tane.
Tamam. on saniye var. Abi çalacağım.
Abi bilmiyor şu an. Bilmiyor şu an. Vuruyoruz biz.
beş, dört, üç, iki.
Vuruyoruz biz. Hareket edemiyor.
Oyundan çıkmazsa bizde.
Vurdum bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Kaldırmıyorum şu an.
Çalıyorum bir dakika çal. Çaldım.
Çaldım
Kaçıyor, koşuyor.
Çal,
çaldım çaldım.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor.
çaldı çaldı. Yusuf çaldı. Yusuf çaldı.
Görünmez oldu, görünmez oldu.
Bir dakika. Vurdum. Nerede?
Gelmesin bana, gelmesin.
Görünmez oldu.
Ya abi bana niye vuruyorsun?
Ya, hayır ya. Hayır ya. Sana vurmadım oğlum. Adam görünmezdi.
Aa dur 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 dur.
Bir dakika benden pet çalacak.
Base'ime giriyorlar. Base'ime giriyorlar.
Çaldım bir daha, çaldım bir daha.
Tamam kapadım kapadım. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Çaldım bir daha.
Neredesin abi? Neredesin? Nerede base'in nerede?
Tamam tamam hallettim ben, dur.
Benimle uğraşıyor.
Aa ejderi çaldı Yusuf ejderi.
Aha, hayır.
Bir daha çalın, bir daha çalın. Bir dakika bir daha çalacağım.
Vuruyorum ben de ben de. Vur.
Çaldım çaldım çaldım.
Vuramadım, vuramadım.
Ejderi çaldım.
Tamam çok güzel, gelmesin.
Çaldım.
Gelmesin, gelmesin.
Lan vuruyor manyak herif.
Hayır ya.
Hayır ya, hayır ya, gitti ya.
Hayır ya hayır. Gel buradan buradan çalalım. Buradan çalalım.
Of.
on iki milyonluk pet var. on iki milyon.
Nerede?
Çaldım. Ya hayır. Kilitledi. Reset çekeyim, benden çalacaklar şimdi abi. Bir dakika.
yirmi saniye var bu arada.
Tamam yirmi saniye var.
Bu nasıl girdi lan içeri?
Yusuf.
Ben bu adamı oyalayayım.
Abi Celal abi gel.
Aa.
Ejderi sana çaldıralım.
Benim arkadaş geldi. Abonem geldi. Aynen.
Celal abi gel gel gel. Ejderi çalalım.
on saniye, on saniye, on saniye.
Dur dur.
Bir dakika vurdum. Celal abi çabuk gelmen lazım.
Geldim, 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 geldim.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Bir... Çal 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 çal.
Ben ben bende res yok, bende res yok bu arada.
Vurdum. Çal abi. Celal abi çal.
Alamıyorum başka. Oğlum res yok bende.
Ya.
Bas, bas, çaldı lan. Çaldı, bir şey çaldı. Koşuyor.
Nerede nerede? Oh!
Benim şeyimi çaldı.
Ne çaldı?
Vargımı çaldı.
Nerede ne nerede? Nerede? Aa gördüm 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 gördüm.
Lan gidiyor adam. Vurun lan şuna, vurun.
Ver, vermem abi, vurdum abi, rahat ol.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Yeah.
İşte bu. Aboneme yazdım base'imi koru diye.
Abi. Peki.
Abonem girdi videoya bu arada.
Tamam. <laughs> Oo, ona da selam olsun o zaman videodan.
Benim base'e giriyor.
Oha.
Benim base'e giriyor. Bir tanesi benim, benim, benim base'e giriyor.
Nerede nerede nerede?
Bir şey alacak.
Nerede nerede?
Alıyor, alıyor. Aa tamam.
Geliyorum geliyorum.
Yusuf yetişti.
Çalamaz ki. Nereye?
Yusuf yetişti, Yusuf.
Nereye çalıyor?
Tamam tamam aldım.
Nereye çalıyorsun?
Yusuf yetişti. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Yeah.
Siz olmasaydınız her yerim, her
Abi ona ona
Lan.
şeyim giderdi.
var ya. Pet çarpıldı lan.
Geliyorum, geliyorum.
Yere düşmesine rağmen nasıl çaldı? Vurdum tamam.
Geliyorum.
Git kapat abi.
Kapattım.
Benim base.
Kapattım.
Benim base açık gidiyorum. Bir dakika.
Benim base'im de açık.
Neyi alayım videoya?
Ha sen de arkadaş da ekli ya, alabiliyor.
Evet evet.
Çalıyor senden.
Benim arkadaşım, arkadaşım oğlum o.
Vay.
Abone. Hangisini istiyorsun diyor.
Alayım mı diyor.
Tamam o zaman.
Alma ayarı. He, ver bir tanesi ya.
Hangisini istiyorsun?
Çok önemli. Aboneyim abone. Aboneysen abone.
Bunu diyor. Al al.
Şöyle kapıyı kapayalım.
Al.
Al senin olsun ya. Zaten bizde yüz milyonluk pet var. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Celal abi o zamansa bir sonraki videoda ne yapacağız?
Bir sonraki videoda ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Her zaman sürprizdeyiz. Her zaman abone olun arkadaşlar.
Aynen öyle. O zaman abone olup like atmayı unutmayın.
Oo, oh yeah.
Bye bye.
İşte bu bebeğim.